Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars farkı bul videosunu izleyeceğiz. Hemen arkadaşlar başlayalım. Biz arkadaşlar farkı videoyu durdurup bulabiliriz arkadaşlar. Evet. Brawl Stars farkı bul. Bulalım bulalım. Başlıyoruz. Başlayalım artık yahu. Arkadaşlar fark nerede? Dur dur dur, siz de bakabilirsiniz. Dur dur, fark nerede? <laughs> Sen buldun mu? He?
Yes.
Nerede? He.
Şişesinde.
Bak şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şey yok, böyle siyahlık yok.
Niye ben de hep video çekiyorum? Niye ben de video çekiyorum? Kendi başına çek, ne olacak?
Tamam sen git o zaman.
Herkes öyle yapıyor. Herkes.
Bu da neredeymiş? Bak burada arkadaşlar gerçekten bayağı bir zor. Aa bak şurada okulu yok arkadaşlar, bakın burada var, burada okulu yok gördüğünüz gibi, bak burada oku yok bunun. Burada kolay bir detaydı bence. Burada bak burada ok yok.
Kolaydı.
Diğeri aynen ama. Aha girdim. Ha! Evet arkadaşlar devam ediyoruz. 3'ten başlıyoruz. Başlat başlat. Brock'ta bir fark varmış ama bakalım nerede. Kesin bunun da silahında bir şey vardır.
Aynen. Aynen meşhur işareti.
Oo.
Silahında.
Evet arkadaşlar şurada çarpı işareti yok gördüğünüz gibi, en son anda anladım. Arkadaşlar mükemmel. Ya bakalım dördüncü sorumuz neymiş. Bu kesin %100 yine silahında var.
Bu
Silahında yok arkadaşlar. Böyle kulağında var arkadaşlar. Bunun kulağı yok oğlum. Kulaksız bu mu olur lan? Kulaksız adam.
Bir kulağını kapat, diğer kulağını kapatma. Beni duyuyor musun? Bul.
Ay evet diyebiliyorum. Benim çünkü kulaklarım çok kuvvetli ya. Evet arkadaşlar kolay. Hepsini bildik. Paraleli birazcık şey yaptım o kadar. En kolay soruda. <laughs> Beşinci soruya geçtik. Bakalım beşinci soru neymiş? Carl. Wow. Burada Carl'lı bir bug var. Ben de çok kolay yerler vardır. Ben şu anda şeye baktığım için. Nerede bu fark?
He, şurası arkadaşlar lambası yok ya. Ben bu kadar mı anlayamıyorum yani ya. Evet arkadaşlar, videomuz kaç dakikaymış? 12, tamam. Hatta bir dakika arkadaşlar ben geleyim. Evet arkadaşlar, başladık. Dayamalık bir yer buldum ama bulamadım. Öncekini çok güzel dayamıştım ama böyle gözükmüyor arkadaşlar tam olarak. Evet, altın sorumuz geldik. Oo, Colt'ta bir şeyimiz varmış. Bakalım Colt'un farkı nerede? Evet yani kolay. Colt'un neyi yok arkadaşlar? Ağzı yok. Kendinize bakın, Colt'un ağzı kaybolmuş. Colt sen konuşsana. Konuşamıyorsan konuş. Oo, o Colt ağzını yutmuş. Dil yutmaz mı ya? Yok yok, o ağzını yutmuş. Tamam arkadaşlar, o da ağzını yutmuş. Artık nereye gittiyse. Evet arkadaşlar, cevap ağzında. Gördüğünüz gibi doğru cevap bildik yani. Ama kolay gidiyor. Bakalım hepsi böyle kolay mı gidecek? Oo, Daryl'da. Oo, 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 Daryl, Daryl, Daryl. Neredesin? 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 Burada değilmiş. Nerede lan bu?
Şapkasında.
Bulamadım. Abi orası ne ama ya? Arkadaşlar şuraya bakın. Burası ne ya?
Aa. Yani işte banne banne.
Ya bir Daryl sus ya. 8. sıraya geçtik. 20 tane falan soru vardır büyük ihtimalle. Sen Dynamike mı? Dynamike, Dynamike. Nerede var lan senin?
Merhaba Ömer. Merhaba.
Ne?
Merhaba.
Bu ne biçim fark lan? Lan nerede lan?
O konuşamıyor ya.
Ben değilim yok. Şu an ben nasıl bilemiyorum? Bu kadar basit farkı ben nasıl bulamıyorum ya? Anlamıyorum yani.
Göbek kaslarım eridi ya.
Ne?
Göbek kaslarım eridi.
Yani şu artı işareti. Yani bak şu artı işareti burada yok. Şu artı işareti burada yok. İnanmıyorum ya. Yani evet, çok kolay değildi. Zordu da. 10. sıraya geçtik. İntihan seninki neredeymiş bakayım. Nerede ya bunun? Ha arkadaşlar, şurada bir tane çizgi yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şuradan bir tane çizgisi yok. Noktalar bunu da bulduk arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi dediğim yer çıktı arkadaşlar.
Evet, 20 tane soru var. Zaten burada yazıyormuş arkadaşlar. Şu anda 11. soruya geçtik. Fark hemen bulalım. Arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi şu burası ne arkadaşlar? Şu gözünde şu işaret yok yani. Ne, bu ne be? Şu gözünün şu üstteki şey yok arkadaşlar burada ama onun ne olduğunu anlayamadım yani. Şu üstteki şey o yok işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dediğim şey işte. Bu gerçekten ne ya, bir dakika. Bu şu ne arkadaşlar? Şu ne be? Şu gözündeki şu şey ne? Şu şey ne hiç anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar 12. sorumuza geçtik. Bakalım 12. sorumuzda ne varmış? Arkadaşlar burada ne var ne var ne var ne var? He arkadaşlar, şu ağzın yeri tam tersi bakın. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi ağız üste dönmüş. Üste dönmüş.
Koydum ben de makarnayı falan. Hazırlıyorum.
Evet arkadaşlar,
Yemeğe için.
Şu doğrusu arkadaşlar. Şu soldaki doğrusu, şu sağdaki fark arkadaşlar. Şu sağdaki yanlış olan, soldaki doğru olan zaten. Bakalım bakalım sıradaki farkımız neymiş. 13'ü geçtik bile. Oo, senin farkın neredeymiş bakalım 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 bakalım. Evet. Dakika, bu da çok kolay mı zor mu bu? Gitarında mı var? Yok. He, gitarında arkadaşlar bakın. Şurada bir tane siyahlı yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu gitarın şu yeri yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası. Bunu da bildik. Arkadaşlar bakalım 14. sorumuza bakalım. Zaten hepsini 20 saniye veriyor yani kolay. Top. Şurada kırmızı top yok arkadaşlar bakın. Burada kırmızı top var. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı top yok. Şu artık bunun altında şuradaki kırmızı top yok arkadaşlar. Farkı direkt buldum. En başta baktığım yer zaten orasıydı. Şurada kırmızı top çıkacak büyük ihtimalle arkadaşlar. Aynen gördüğünüz gibi. Arkadaşlar orası çıktı. 15. sorumuza geçelim. Hemen. Evet arkadaşlar geçtik. Oo, oo, oo. Şimdi dikenlerine bakıyoruz. Dikenleri de 4 tane var. Yine sıkıntı yok. Bitkisi zaten gözükmüyor. He arkadaşlar bakın şurası şurası şu kısım pembe değil yeşil arkadaşlar. Burası normalde pembe olması gerekiyor arkadaşlar. Evet. Bunu da arkadaşlar fark ettim. Hemen hepsini şakır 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 biliyorum. Hemen şimdi sıradaki sorumuza hadi, hadi, hadi geçelim geçelim geçelim. 16. soru. Wow.
Yani şu gözün mavi olması, şurası nasıl bir mavi olabilir? Burası siyah ya. Çok kolay. Şunun gözüne bak. Mavi şeyin gözü mavi olmuş. Hele benim gözüm mavi oldu. Sana mı soracağım? Sana mı soracağım? Allah şimdi sen ne oldun? Ben mi? Ben bir şey olmadı ki. Arkadaşlar bence bu gerçek şey değil. O bunda bir şey yok. Biraz hasta da ya. Ha, ben hastayım birazcık. Lan bu delirmiş be. Evet ben delirdim. O delirdi. Arkadaşlar anlayamıyorum. Ha, buradaki fark neymiş? A, M, M, M. Şurası arkadaşlar şöyle bu bomba işareti değil. Burası ne işaretiydi artık arkadaşlar? Burada üçgen işareti var ama normalde böyle bir işaret olması gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir değişik bir işaret. Bu işaretten olması gerekiyor. Burası üçgen gördüğünüz gibi. 18. sorumuza geçelim hemen. Ve zombalak 18'e geldik. Evet. Burada bizim reisimizin dişi yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın bizim de bu reisin dişi yok. Merhaba, konuşabiliyor musun? Ama o konuşamıyor. Dişi yok ya. Evet, ama dişi olmasa da bence konuşabilir ya. Yok, konuşamaz bence. Tamam diyorum, konuşamaz evet. Şuna bak. Evet, burada detayı da bulduk. O 9'a geçtik. Evet. Bir efsane savaşçı daha derken. Arkadaşlar şu çiçeğin ortası sarı ama arkadaşlar burada gördüğünüz gibi böyle mor, lila, mor işte arkadaşlar, mor renk. Ama normal sarı olması gerekiyor. Burası mor yani. Detay burada zaten görünüyor arkadaşlar. En başta şeye baktığınız şu kaktüse, pardon kaktüse baktığınızda hemen gözüküyor arkadaşlar. Detay. Bu kadar. Basit ya. Daha zor sorularla bizim karşımıza çıkın Allah aşkına. Bunlar çok basit sorular, çok keriz sorular ya. O karga. Bizim kargamız lan Crow'umuz var. Bu detay biraz bir şey siyah olduğu için biraz da zor olacak Crow'u bulmak. Şu an kolay bir detay mı bu ya? Nerede lan bu? Lan Crow senin neyin yok?
Yelek.
Yelek mi? Ya yuh ama ya. Bu zormuş arkadaşlar gerçekten. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz. Bye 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 bye.